Teşekkür ederim.
Büyük golcü, seviyoruz seni.
Saçlar benziyor ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Halı sahada maç yapıyoruz. Halı sahada bile acayip disiplinli. Mesela geliyor defansa adam kovalıyor, kayıyor. Yani sahaya çıktığı zaman babasını tanımaz abi.
Hala aynı.
O kadar takıma ve kendine ve maça veriyor kendini.
Geçen Nobre video attı.
Tabii ki orada sahada bambaşka da. Orada sahada arkadaş yok.
Tabii tabii.
Beni işte.
Nobre geçen video attı ya Instagram.
Evet.
Atakan paylaşmıştı. Nobre diyor Beşiktaş'ta bu kadar attı. İşte Galatasaray, Fener'de bu kadar attı. Bana dönüyor ben atmadım ki dedi. <laughs> Bende gol yok.
Nobre'cim anıları bir kenara bırakalım.
Serkan kardeşin ama tabii ki golcü değil ama sana asist ver.
Tabii ben oraya gelince titreme geliyordu.
Bana çok asist ver.
Ya nasıl kandırıyorsun Serkan'ı?
Ben ceza sahası. <laughs> Seviyor beni, seviyor.
Nasıl arkadaşın diye? Ya gol yok, asist var. Niye atmadın kardeşim yıllarca?
Biz arkadan öne gelene kadar yorgunluktan titreme geliyordu. O ceza sahasına alışkın değiliz biz ya. <laughs>
Ben kendim gitmezdim dedin ya.
Aynen gidemezsin ya.
Nobre'cim teşekkürler, iyi akşamlar. Önce A Milli Futbol takımımızı soralım sana. Karadağ maçını izleyebildin mi bilmiyorum ama yarın İzlanda karşısında A Milli Futbol takımımız, Montella'nın planları, kafasındakileri ve neden Türk futboluna senin gibi bir golcü, bir striker gelemiyor? Sana sorsalar Türkiye'nin bir numarası kim?
Şu anda tabii ki ben Kanada maç izledim. Çok güzel, çok güzel oldu. Neden? 3 puan da geldi. Çok güzel oldu. Şu anda bana en eksik bu forvetle. Diğer pozisyonda çok alternatif var. Hocam daha çok mutlu bence. Hem stoper'da, sahada, kanat, 10 numarada her pozisyon iki tane oyuncu, kaleci, 2 ve 3 tane alternatif ama forvet bence bir sıkıntı var. Bertur var. Bertur tabii ki Bertur genç oyuncu, tam hazır değil. Çok iyi forvet ama hazır değil. İlk 11 gibi de. İşte Barış bazen forvet oynuyor ama Barış tam forvet değil. Tamam sen Hollanda büyük milli takım Hollanda gibi karşı Portugal diğer takım da Barış olabilir de neden ki orada birinci ve ikinci bölge oynuyorlar bizim milli takımla. Üçüncü bölge değiller. Son maç Karadağ karşı ne yapacaklar? Bir tane forvet 18 oyuncu da pivot yapar, servis yapar. Biz o konu biraz eksik var. Tabii ki yarın çok
Nobre peki Semih'i beğeniyor musun Semih'i? Herkes Semih'i konuşuyor. Ayrıca bizim milli takım dedin. Onu da atlamayalım. Teşekkür ediyorum burada.
Mert ya.
Türkiye'ye bu kadar sahiplenmen. Semih'i beğeniyor musun? Oynatılmalı mı?
ya bana söyle ya Semih ya Barış forvet, ben Semih tercih alacak.
Semih.
Semih daha forvet mi?
Evet.
Bana şimdi Bertur birinci alternatif, birinci opsiyon, ikinci Semih'le.
Kenan?
Forvet işinde.
Forvet.
Benim dediğime diyor. Forvet gibi forvet olması lazım forvette.
Uğur, senin bir sorun vardı.
Tabii ki Barış, Semih bu topda daha iyi saklıyorlar. Daha top tutuyorlar. Ya son maç hakip ne yapacak da sadece birinci bölge bekliyor, kontratak oynuyorlar. Yunus ve Kerem top alıyor, bir çalım yapıyor, bakıyorlar nerede, çok önemli bu maçta. Ne zaman aynı son maç, ne zaman oynuyorlar üçüncü bölge, bir tane referansla nerede bu forvetler? Tamam bir çalım yatıyor ama 18 kimse yok mu?
Kimse yok, doğru.
Şimdi doğru söylüyor.
Ya çok, çok zor işin bu kanat 10 numarada. Ben seyrettim sizinle, çok güzel tartışmada, çok iyi. Orta saha, şu bu falan.
Ya görüyor musun? Serkan Balcı ile Oğuz Altay sürekli birbirine giriyorlar. Görüyor musun?
Evet, o kadar zor ki. <laughs>
Ya benim merak ettiğim Süper Lig'i şu anda takip edebiliyor musun?
Uğur'un bir sorusu var.
Sence Süper Lig'den herhangi bir başka alternatif forvet kadroya çağrılabilir mi? Ya benim aklıma sadece Umut Nayır geliyor ama senin dikkatini çeken var mı başka?
Başka da yok. Ben aynı fikirde. Umut başka da yok. Maalesef bizim Umut Nayır çok iyi forvet. Tabii ki hocanın kararda. Ama en yakında tabii Cenk Tosun var. Bilmiyordu. Cenk bu sene de az maç oynadı.
Evet.
Belki
Nobre senin yaş kaç oldu Nobre? 43 değil mi?
Yok.
44 10 gün sonra
44. Sen bir şey söyleyeyim mi sana? Gelsen oynarsın biliyor musun şu
Oynar oynar.
20 gün sonra 44.
yoklukta? Vallahi gelsen oynarsın.
Yeniçeri'de birlikteydiler.
Evet.
<laughs> Taktı bugün yaşa taktı.
13 yaş. 13 yaş büyüğüm ondan.
Ya mesela ben Nobre senin neyini seviyorum biliyor musun? Arkadaş şimdi yok bir alışma süreci, yok işte rakım farklı, yemekler farklı. Arkadaş sen bir geldin ilk maç tak tak tak, ikinci maç tak tak tak. Yani takır takır yazmaya başladın tırnak içinde. Neden genç futbolcular ya da şu anki futbolcuların bu kadar uzun sürüyor alışma, adaptasyon, konsantrasyon? Neden abi?
Melih abi ek olarak geldiğinde 11 puan Beşiktaş öndeydi. Nobre geldi. Puan farkını kapattı. Fenerbahçe şampiyon oldu golleriyle.
Evet. Evet, bir de devre arası.
Evet.
Ya, tabii ki çok farklı. Beni transferde Fenerbahçe o zaman da vizyon çok iyiydi. Vizyon. Genç oyuncu olacak ve sonra uzun zaman uzun kalacak veya satacak. Bu yol vardı. Ben çok genç geldim. 20-23 yaşına. Şu anda bizim Türkiye bu transferde biraz hata yapıyorlar. Ya Avrupa
Şu an Fenerbahçe'de o vizyon yok mu sence?
ya bu forvetler, forvet 35'te sonra ne yapacaklar?
35 yaşında forvet ne yapacak?
Bence bu kısa vadede. Ya sen biraz daha uzun vadede ne yapacak da genç oyuncu olacak mı?
Ama Nobre Ali Koç'un uzun vade bir zamanı yok. <laughs> Kısa vadede halletmesi lazım.
Ya tamam Fenerbahçe işinde çok zor. Neden zor da? Çok baskı var. Çok zaman hiçbir kupada yok ligde.
Evet. Aynen.
Lig işinde.
Yok.
Şampiyon olmayacak ne yapacak da baskıda. Tamam ama bir yanda tutacak Fenerbahçe.
Bu arada
Tamam şampiyon çok önemli ama ilk de kurar bir takımda kurar.
Evet.
Bir genç takımda, dinamik takımda.
Nobre.
Sen olsan Dzeko'yu mu oynatırsın, En-Nesyri'yi mi?
Milli takım.
Pardon.
Şeyde,
Fenerbahçe'de mi?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'de.
Kim?
Dzeko'yu mu oynatırsın Fenerbahçe'de sen olsan, hoca olsan, yoksa En-Nesyri'yi mi? Santrafor'da. Yoksa ikisini birden mi oynatırsın?
Aa, tabii ki Enes şu anda hiçbir şey yok. Ne yapacak da yedek kaldı. Şans aldı ama hiçbir şey yok.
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 Tamam, o oyuncu da çok pahalı oyuncu da 20 milyon 30 milyon fark etmez. Sahada bir şey yap.
Peki Icardi mi Osimhen mi?
Orada ikisinde.
İki.
<laughs> İkisi iş yapıyor da
<laughs>
İkisi ben.
ikisinde sahada.
Peki Mert, Nobre sana bir şey soracağım. Tam Melih sordu, oradan da geçiş yapalım. Osimhen'le Icardi. Süper Lig'i gözünün önüne getir. Çok iyi bildiğin bir yer. İkisi ilk 11 oynar mı Galatasaray'da?
Oynar da kesinlikle, kesinlikle. Neden ki Icardi çok akıllı bir oyuncu da.
Çok.
Aynı bir tane sahte on numara oynadı.
<laughs> Sahte on numara.
Geziyor, geziyor, çok iyi ayak var, hem asist yapıyor hem gol atıyor.
Geziyor.
Ve Osimhen de oyuncu sadece forvet, forvet, forvet 18 değil de. Çok çabuk oyuncu da, sprint oyuncu da.
Koşuyor.
Evet.
İşte ikisini oynar. Ama sonra da dedi ki Fenerbahçe'de iki tane forvete ikisini oynar da bence zor.
Çok zor.
Gökhan Gönül mü Serkan Balcı mı?
Bence zor.
Nobre.
Duymadım.
<laughs> Gökhan Gönül mü Serkan Balcı mı?
Ben buradayken Serkan Balcı.
Serkan kardeşim kusura bakma. Tamam. <laughs>
<laughs> Yani çok iyi.
Ben kendim bile Gökhan Gönül diyorum ya. Sen niye beni kıyaslıyorsun ki?
bak bu arada sen Mert Nobre geldiğinde Beşiktaş öndeydi dedin. O sezon 2013 2003-2004 sezonu Trabzonspor ikinci oldu.
11 puan.
Evet ama Beşiktaş darmadağın oldu.
Şöyle bak ben onu hatırlıyorum.
Darmadağın oldu ya.
Devre arası Nobre geldiğinde biz Trabzonlular kafayı yedik ya.
Samsun maçı.
Yani çünkü biz de zirveye doğru gidiyoruz. İşte Yattara çok iyi, Mehmet Yılmaz var. Ya bizde Agustin var.
Güzel bir kadro vardı.
Agustin var bizde. Çok böyle Ankara Gücü'nden çok iyi gelmişti ama abi biz Nobre'yi gördük kafayı yedik ya.
O Ankara Gücü'nden gelen. Çok güçlüydü.
Ya dedik ki nereden geldi bu adam?
Nobre ceza sahasına nereden orta geliyor?
Trabzon.
Nobre her yerden vuruyor kafayı, gol oluyor.
Abi,
Hakikaten vuruyordu.
Ama Trabzon sadece 2003-4 değil, 4 ve
Bir de kafa
Ya Nobre,
5, 5 ve
5'te
Evet.
Nobre, Oğuz Altay senin yüzünden saçlarını döktü.
Fatih'teki.
Her Galatasaray maçında gol attın adam. Her
bir de
Bak bak.
Galatasaray maçından sonra saçı döküldü döküldü kel kaldı abi.
Ama yok bak sen şu...
Nobre'nin şampiyonluk maçı son maç 1-0'da o havaya kalktı böyle vurdu ya, orada da gitti saçlar. <laughs>
Yo bak çok çok
Nobre peki şu an dört büyükleri şöyle gözünün önüne getirdiğinde sen şampiyonluğa en yakın aday olarak hangi takımı görüyorsun, niye?
Ha, çok zor abi. Çok zor neden? Çok erken. Daha maç var. Ha, şu anda herkes Avrupa maçı var. Ocak'ta sonra daha net. Neden? Ocak'ta sonra herkes tam sadece Süper Lig'de bakacak.
Eğlenecek diye.
İnşallah bizim takım da devam Avrupa Lig'de. Ama tabii ki Ocak'ta sonra da daha net.
Nobre herkes
Şu anda Beşiktaş çok iyi başladı.
Nobre
Beşiktaş çok iyiydi. Son 4 maçta da inanılmaz kötüydü ama çok iyi başladı. Müthiş de.
Immobile'ye sorayım. Immobile'yi hiç yorumlamadın. Dzeko'yu, En-Nesyri'yi, Osimhen'i, Icardi'yi yorumladın. Immobile ile alakalı neler söylersin?
O tam forvete, tam pivot forvetine. 18 inanılmaz tehlikeli.
Beğeniyor musun? İyi oynuyor mu sence yoksa daha iyisini yapabilir mi?
Tabii ki bir kat daha iyi olabilir de.
Daha iyi olabilir.
Ama şu anda müthiş de oynuyor. Ya bu yol devam ki en az 15-18 gol atar da kolay kolay da.
Atar değil mi?
7 golü var zaten şu an değil mi?
7 gol attı zaten. 7 gol de atarsa <laughs> bundan sonra dönem 7.
İşte ama Ocak tabii ki tamam Ağustos, Ocak bambaşka lig.
<laughs> Şampiyon olamaz ya.
Ocak'ta sonra tam daha
Doğru söylüyor.
Ay,
zor olacak, anladın mı?
Ocaktan sonra asıl sezon Ocak'tan sonra başlar abi.
evet daha zor zaten. Bir de tabii zaten
Nobre o zaman beni kırma. Ocaktan sonra bir gün bekliyoruz seni KRT Futbol'a, söz mü?
Nobre özledik gel
Tamam, söz
Tamam.
ya.
veriyorum.
Hakikaten özledik ya. Burada özledik. Kahveye gel, şeye yayına gel, halı sahaya gel.
Yeni yılda, yeni yıl, seneye.
Özledik seni Nobre.
Nobre bir şey söyleyeceğim şimdi.
Tamam Kasım ben Türkiye'ye gidiyorum.
O süper,
Tamam.
Tamam, haber olsun da orada
süper, süper.
Haberleşiriz.
bakacak.
Nobre son bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi senin oyun stilin, oynadığın maçlar gözümün önüne geldi.
Tamam.
Düşündüm şöyle. Şimdiki son iki sezon oynayan Galatasaray, bu seneki Galatasaray, Osimhen'le beraber ya da Icardi ile beraber sen oynuyorsun. Sen var ya leblebi gibi gol atarsın Galatasaray'da bu sene.
Kesin. Kesin.
<laughs>
<laughs> En az 20 de.
Ama bir şey söyleyeyim. Galatasaray'da oynarken şimdi alışkanlık kendi kalesine atabilir abi. Galatasaray'ı gördü mü dayanamıyor. <laughs> Galatasaray'ı gördü mü dayanamıyor abi.
Atü. Sarı kırmızıymış bu.
<laughs> Tabii tabii.
Nobre, İskender Bey Fenerbahçeliymiş. Ne olur hocamı razı edin gelsin anlaşma yapsın diyor Sarı lacivertlilerle. Mourinho'nun hataları, onu soruyorlar. Nerede hata yapıyor Mourinho?
Ah, tabii ki
Derin bir konu.
Mourinho da çok çok büyük bir hocam. Herkes biliyor. Ama bir şey söyleyecek. Türkiye bambaşka ligde. Türkiye bambaşka ligi. Kolay lig değil. Herkes ki bu Türkiye kolay lig değil. Bak çok büyük oyuncu da bir örnek gibi de Anelka gitti Fener. Anelka nasıl bu performansı da müthiş müthiş değil. Eski, aynı Avrupa değil. Anelka Fener'den sonra gitti bu İngiltere'de gol kralı oldu.
Evet.
Nobre son bir şey daha söyleyeceğim sana.
Fener
Ama Mourinho'yu almadık henüz.
Aa pardon, tamam, ben bir anda girdim.
işte sonra ne yapacaklar? Herkes ki şu anda Fenerbahçe şampiyon olacak, Mourinho gelecek, şu bu falan değil la. Türk futbol çok, ligle çok zor bir lig. Orada geçen sene de baya baya oyuncu performansı düştü. İrfan gibi de. Çok büyük bir oyuncu da geçen sene de çok kat verdi de ama bu sene az dakika oynuyor.
O zaman şunu da
Belki yerleştim tamam o büyük hocam falan da ama bu takımda bir şey var içeride de.
Abi
Kesin şu anda
doğru söylüyorum.
problem vardı.
çok daha maç var ama Ocak'ta sonra bakacak. Bence zor.
Ligi küçümsüyor olabilir mi Mourinho?
Söyledi. Söyledi.
Söyledi.
Ama senin söylediğini asıl ben onu çektim manşete.
Küçümsüyor değil mi?
İçeride bir şey var diyor.
Ben zaten
İçeride bir şey var.
Bir sıkıntı var.
şimdi Nobre biz futbol oynadık. Hocaların davranışları, oyuncuların saha içindeki surat ifadelerini bile içeride bir şey olduğunu bize yansıtabiliyor. Yani performans anlamında olsun, oyuncu baktığın zaman bir şeyden mutsuz olduğu olsun, bunu surat ifadesiyle biz bunu çok iyi anlayabiliyoruz. Ben zaten sezon başından beri o performans, oyuncu performansının düşmesi oyuncuların bir şeyden mutsuz olduğunu bana yani hissettiriyor.
Evet.
Ben onu düşünüyorum yani hocayla oyuncu arası ilişkileri.
Tabii o analiz çok kolay yapacak. Bak geçen sene Fenerbahçe ne zaman bir oyuncu değişti.
Evet.
Bir oyuncu çıktı, diğer oyuncu da sokuyordu sahada.
Evet.
Nasıl bu reaksiyon oyuncuda?
İşte ifade olarak şimdi belki
Ya veya geçen sene fark etmez kim çıkardı. Tamam İrfan Can, diğer şu bu falan da. Oyuncu da inanılmaz destek veriyor arkadaşlar. Arkadaş geldi tamam sahada çıktı.
gol atınca bile birlik oluyorlardı. Şimdi o bile yok.
Peki. Nobre'cim Kasım ayında bekliyoruz.
Ya işte şimdi 3-4 bir taraf, 3-4 diğer taraf mı?
Aynen.
Kasım ayında bekliyoruz. Hesabı Atakan ödeyecek. Güzel bir yerde yemek ısmarlayacak ekibe. <laughs>
Bekliyoruz kardeşim.
<laughs> Tamam. Serkan hesap sende, tamam.
Seviyoruz seni. Tamam ben de.
Tamam. Seviyoruz seni Nobre. İyi ki varsın. Çok teşekkürler.
Selam aileye çok selam.
Haberleşiriz.
Teşekkür ederim herkes.
Hoşça kal.
Görüşürüz. İyi akşamlar.